Merhaba sevgili dostlar. Ee, sizinle kalbimi çok kıran ve artık beni taşma noktasına getiren bir konuyu paylaşmak için bu videoyu yapıyorum. Ee, çünkü ben en sonunda ikna oldum ki bu ülkede hiçbir başarı cezasız kalmıyor. Ben iki bin on bir yılından beri Urla'nın en büyük tarımsal arazisinde organik sertifikalı zeytin tarımı yapan ve zeytinyağı üreten bir üreticiyim. Geçen gün bana bir ceza geldi. E, Makro Center'a verdiğim organik sertifikalı e, ve tamamıyla sertifika tarihinde yapılmış e, tertemiz zeytin yaprağı çayı paketlerin bir denetime uğruyor. Ve denetimde çıkan sonuç şu, e, benim e, mağazaya yolladığım koli bazında ürünlerin parti numaralı özel sertifikasını beyan etmediğim için yüz altmış yedi bin lira ceza yazıyorlar bana. Bu, bu ne demek oluyor? Yani zaten sertifikalı olduğunu devletin sertifikasyon firmaları tarafından tescil ettiği ürünüme ayrıca bir de her mağazaya her koli yolladığımda sertifika vermem gerekiyor. Vermediğim için yüz altmış yedi bin lira ceza kesiliyor bana. Şimdi bu hayatın olağan akışına aykırı bir uygulama bir kere. Ticaretin olağan akışına aykırı bir uygulama. Ben ne kazanıyor olabilirim ki? Zaten benim ölçeğim ne, boyutum ne? Ben her seferinde her yolladığım on beş paket çay için sertifika firmasını zengin edeceğim. Ya burada bir mantık var mı? Neden bizim kolumuzu kanadımızı bu kadar kırıyorsunuz? Kaldı ki ben otuz bir Ekim'de organik tarımdan çıkma kararı aldım. Bu kararımı sizlerle paylaşmak için biraz sinirimin dinmesini bekledim açıkçası. Daha sakin bir paylaşım yapacaktım. Ama bana en son dayatılan bu yüz altmış yedi bin liralık ceza benim bütün sinirlerimi hoplattı. Ben ki Urla'nın en büyük tarımsal arazisinde organik tarım yapan bir çiftçiyim. Beni bundan bezdirdiler ve caydırdılar. Ben artık diyecek laf bulamıyorum. Düşünün ki ben iki bin on bir yılında organik tarım desteği olarak e, dekar bazında veriliyor bu destekler. yirmi yedi bin euro destek alabilen bir çiftçiydim. Ve bu bana bir can suyuydu. Benim hasat maliyetlerime destek oluyordu. İnanın o kadar büyük maliyetler altında biz tarım yapıyoruz. Aradan geçen zaman içerisinde benim organik tarım sertifika desteğim ne kadar oldu biliyor musunuz? Sertifika desteği değil pardon, dekara organik tarım desteğim on dört bin lira. on dört bin lirayla benim ne yapmamı bekliyorsunuz siz? Buna karşılık benim organik tarım desteğini almak için sertifika firmasına vereceğim para ne biliyor musunuz? üç bin euro. Devlet kimi kayırıyor? Üreticiler ne yapma, ne yapmamızı istiyorsunuz? Tarımı terk mi edelim? Organik sertifikayı terk mi edelim? Kalk ki ben ediyorum. Ve ümit ediyorum bundan sonraki videoda artık her şeyi tası tarağı toplayıp ülkeyi terk etme kararı vermemek için kendimize, kendimize yine kötü bir neden olmasın diye dua ediyorum. Ya biz bu işi gerçekten zevk için değil, zevkle, aşkla ama büyük bir motivasyonla yapıyoruz. İnanın kolay bir iş değil tarım işi.
Bize destek olunması gerekiyor. Biz yani yaptığımız işleri doğru yapmaya çalışan insanlarız. Bizi bir Lipton firmasıyla eş tutamazsınız. Kaldı ki Lipton'un Türkiye'de ne işi var? O bambaşka ayrı bir konu. Onu da tartışırız ama yani bizi büyük endüstriyellerle bir kefeye koyup ondan sonra büyük büyük cezalar keserek, bizim belimizi bükerek nereye varmayı düşünüyorsunuz? Bu, buradaki mantık nedir ya? Biri bana açıklasın, rica ediyorum, biri bana açıklasın. yüz altmış yedi bin lira ceza ne için bana verildi? Zaten organik sertifikalı olan ürünüme neden ceza verildi? Bana birisi bunu mantıklı bir şekilde açıklasın.